Bursa TV ekranlarında Mahalleler Konuşuyor programı ile yine sizlerle birlikteyiz. Bugün Vatan Mahallesi'ni enine boyuna konuşacağız. Bugünkü konuğum Vatan Mahallesi Muhtarı Cumhur Güzelarslan. Yayınımıza hoş geldiniz Cumhur Bey.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Öncelikle izleyicilerimiz sizi biraz tanısınlar. Kendinizden bahseder misiniz?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle bu güzel programı hazırladığınız için teşekkür ediyorum. Bursa TV ailesine, sizlere çok teşekkür ediyorum. Ben Vatan Mahallesi'nde doğdum, büyüdüm. Bursa doğumluyum. Cumhur Güzelarslan. Vatan Mahallesi bu dönem muhtar adayı oldum ve Vatan Mahallesi halkımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Kendileri teveccüh gösterip beni seçtiler. Ben de onlara layık olmaya çalışacağım. Bursa'da Vatan Mahallemizin gerçekten çok eski bir mahalle oldu ve ben bu mahallede yaşadığım için gerçekten mutluyum. Neden? Özellikle insanlarımız çok iyi. Çok güzel bir mahalleye sahibiz. Komşuluk ilişkilerimiz olsun. O yüzden bu mahallede yaşamak bize gerçekten onur veriyor.
Şimdi mahallenizi de övdünüz, biraz bahsettiniz. Daha geniş açacak olursak, Vatan Mahallesi nasıl bir mahalle?
Vatan Mahallemiz mozaik bir mahalle. Vatan Mahallemizde
Yani Türkiye'nin her yerinden insanların buluştuğu bir mahalle mi?
kesinlikle mevcut ve gerçekten herkes iç içe ve herkes birbirini anlayabiliyor. Kesinlikle ayrımcılık olmadan, öteleştirmeden çok güzel mozaik bir mahalleye sahibiz. Saygı çerçevesi çok güzel ve bunun yanında sevgi, sadakat, bağlılıklar çok güzel. Yani mahallemiz gerçekten çok güzel bir mahalle. Mahallemizin eskileri çok güzel, kökleri çok güzel. Mahallemiz çok güzel bürokratlar çıkarttı. Devlet başkanlarımıza kadar belediye, yerel yönetimler. Yani mahallemiz gerçekten çok güzel bir mahalle.
Mahalleden bu kadar övgüyle bahsettiniz. Anladığım kadarıyla biz büyük bir aileyiz diyorsunuz mahalleli olarak.
Kesinlikle, evet, kesinlikle büyük bir aileyiz.
Peki bu mahalledeyken ne oldu da muhtar olmaya karar verdiniz?
Şimdi
Biraz daha yüksek sesle konuşabilirsek.
tabii ki mahallemizde muhtarlık adayı olmamdaki en büyük etken mahalleme daha iyi hizmet verebilmek, mahalleme geleceği için bürokratlarımızla, yerel yönetimlerimizle karşılıklı istişare ederek güzel bir mahalle, daha iyi yaşanabilir bir mahalle yaşatmak amacıyla bu yola çıktım.
Nasip olursa inşallah başaracağız.
Ailenizden, çevrenizden destek aldınız mı?
Tabii ki onların hepsi sonsuz teşekkürlerim vardır aileme, hepsine, çevreme, tüm mahalleye teşekkür ederim.
İtiraz eden olmadı mı ailenizden? Şimdi sen mahalle işlerinin peşine düşeceksin, bize daha az vakit ayıracaksın diye evde küçük çaplı bir isyan olmadı mı hiç?
Yok, kesinlikle şöyle bir olay var. Zaten mahallemizin isteği üzerine ben bu yola baş koyduk. Vatandaşlarımız çok istiyorlar. Lütfen illa muhtar olur musunuz?
Aileyi kastettim. Aileden ne tepkiler geldi?
Size daha çabuk ulaşırız. Aileden de herhangi bir problem olmadı. Yani asla destek oldular. İlk başlarda işte yorulursun. Çok yorucu olur. Sen çünkü kimseyi kıramıyorsun. İlla herkese hitap ediyorsun. Dedim olsun. Böyle olması daha uygun olur. Hiç kimse yabancılık çekmez. Her zaman kapım açık.
Peki anlattıkları kadar yorucu mu şu kısacık? Çünkü yeni seçildiniz sayılır.
Kesinlikle yok. Şimdi ben özür dilerim, kimseyi geri çevirme gibi şansım olmuyor. Çünkü neden? Bir vatandaşımızın işini eğer ki objektif olarak aynı anda halletmezsem üzüntü duyuyorum.
Ha, tabii sonuçta siz hizmet etme makamındasınız yani.
Kesinlikle.
Hayır deme makamında değilsiniz siz.
Değiliz ama yani bu bizim elimizde olan bir imkan da değil fazla. Neden? Biz yerel yönetimler, emniyet güçlerimiz hep bunlarla beraber hareket ederek koordinasyonlu bir şekilde çalışıyoruz.
Koordinasyon halinde.
Biz arada da bir köprüyüz aynı zamanda. Ona sebep yani çok güzel çalışmalar devam ediyor. İnşallah daha güzel olacak.
Peki ekibiniz, azalarınız sizin yükünüzü azaltıyorlar mı yoksa her şeyi siz mi sırtladınız götürüyorsunuz?
Yok, sağ olsunlar. Hepsi birer tane, gerçekten hepsi çok değerli azalarım. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Bir de gönülden azalarımız var. Gönülden bizi destekleyen aza gibi dostlarımız var. Onlara da buradan tekrar hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Azalarım dahil. Bütün vatandaşlarıma teşekkür ediyorum. Samimi söylüyorum. O kadar sıcak bir mahalle içgüdüsüyle karşılaştık bu seçimden sonra. Herkes kapıyı çalabiliyor ve gelebiliyor. Bu bana onur veriyor, gurur veriyor. Ben gururlanıyorum yani. Bana gelmeleri beni mutlu ediyor.
Peki size şöyle sorsam, başka mahallede oturan birisi neden sizin mahallenizde oturmalı?
Şimdi özür dilerim, şöyle ifade edeyim. Başka mahalledeki vatandaşlarımız evet gideyim, işte Vatan Mahallesi muhtarıyla görüşeyim, yardımcı olacak diyebiliyorlar. Bu güzel bir şey benim için. Yani ama oturma bazını söylediğiniz zaman mahallemizin tabii ki biraz o konuda eksiği var ama zamanla düzelecek, bunlar yaşanabilir. Daha güzel bir mahalle yaşatacağız Allah'ın izniyle.
Peki mahallenizin ne gibi sorunları var? Kentsel dönüşüm sorunu var mı mesela? Biraz ondan bahsedelim. <clears throat>
Özellikle mahallemizde imar konusu Maalesef o eksikliğimiz var ama tabii ki bunu belediye başkanlarımız, yerel yönetimlerimiz, büyükşehir
Kaçak yapılaşma sorunu var mı mahallede?
yani var tabii ki var.
Var.
Ama
Peki kentsel dönüşüm için belediyenin planladığı veya özel teşebbüslerin planladığı projeler var mı? Mahallenize geldi mi kentsel dönüşüm?
geçen dönem gelmişti. Lakin askıya alındı herhalde muhtemelen. Ama bu dönem belediye başkanımızla görüşerek gündeme getiririz. Artık belediye başkanımızla bir istişare ederiz.
Yıldırım Belediye Başkanı.
Yıldırım Belediye Başkanımız Oktay Yılmaz'la, işte Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Bozbey ile bir istişare halinde onların da davetiyle otururuz.
<coughs>
Eğer ki böyle bir organizasyon içinde olmak istenirse neden olmasın? Mahalle içinde güzel bir oluşum olur. Sokaklar belli olur, net olur, çıkmaz sokaklar açılır. Biliyorsunuz kentsel dönüşümün getirdiği çok güzel faydalar var. Her konuda, tasarruf konusunda, her şeyde. Bu
En azından Allah korusun olası bir Bursa depreminde can kaybı olmaması da önemli bir etken olur çünkü.
kesinlikle.
Kentsel dönüşüm o konuda çok önemli yani.
Malum deprem bölgesinde yaşıyoruz. Bununla ilgili zaten vatandaşlarımızın hayatı, canı her şeyden önemli. Bununla ilgili zaten çalışmalar olursa bunun önüne geçmiş olacağını düşünüyorum. Çünkü yapılarımız en az 30-40 yıl, en az. Biliyorsunuz haliyle bunların eski olduğu, eski betonların kullanıldığı, demirlerin kullanıldığı.
Çoğu da yani 17 Ağustos depreminden sonra yönetmelik değişikliği olduğu için herhalde o yönetmelikten önce yapılan binalarda olsa gerek mahallenizde.
Kesinlikle aynen katılıyorum. Hepsi o şekilde. Yani mahallemizin bir de gelir seviyesi, düzeyi, asgari ücretle çalışan insanlar. O açıdan baktığın zaman acaba bir kat daha yapayım, kiradan düşüreyim, oğlumu alayım, işte düğünü yapayım, bunun gibi tarzda düşüncelerle kaçak yapının önüne geçemiyoruz. Öyle olunca da her ne kadar da olsa oluyor yani.
Yani şunu mu diyorsunuz, devlet biraz taşın altına elini koysun, bizim kentsel dönüşüme ihtiyacımız var mı diyorsunuz?
Tabii ki uygun olur. Ama bunu da dediğim gibi işte başkanlarımız çerçevesinde onlar görüyorlar <clears throat> zamanı, onlar belirleyeceğini düşünüyorum. Çünkü zaman o noktaya gelmiş gibi gözüküyor.
Peki mahallenizde meslek edindirme kurslarınız ne durumda? Bunun için projeleriniz var mı?
Tabii ki var. Şu an zaten belediyemizin, Yıldırım Belediye'mizin yapmış olduğu Kadın Girişimler Kooperatifi çok güzel bir oluşum. Oktay Başkanımız aynı zamanda onlarla ilgili çok güzel bir çalışma yapıyor. Yerlerini, zeminlerini.
Kadın girişimciler derken bu evde hazırlanan lezzetler mi yoksa el emeği göz nuru tarzı da başka bir şeyler mi? Nasıl bir şey mesela planlıyor Yıldırım Belediyesi sizin evde?
Vatan, evet, Vatan Konağı Altında, konak binamızın altında şu an çok güzel bir yerleşim yapılıyor bayanlara yönelik.
Sizin mahallede, evet. Evet.
Ve burada bayanlar
Bayanlar örnek derken <clears throat> üretim mi yapacaklar, ürettiklerini mi satacaklar?
üretim yapacaklar.
Üretim yapacaklar.
Üretim yapacaklar.
Tamam.
Aynı zamanda orada da bu etkinliği sürdürecekler. Gerçekten çok güzel bir çalışma şu an yapılıyor ve bundan kabinde tabii ki daha güzel şeyler olacak. Onları da sıralayalım. Ama bu bir ilk değil, bunun devamı gelecek. Bununla ilgili nasip olursa başkanımızla yine görüşebileceğiz. Çünkü daha önce bir kültür merkezi projemiz vardı Vatan Mahallemizde. Onu gündeme alacağız.
Kültür merkezini daha çok gençler için mi düşünüyorsunuz yoksa tüm halk için mi düşünüyorsunuz?
Tüm Vatan Mahallesi halkı, şimdi bu kültür merkezi genel anlamda çevremizdeki yan mahalleler bazı altında
İçinde neler bulunacak kültür merkezi?
daha önceki projede Mehmet Çelebi Kültür Merkezi adı altında geçiyordu. Düğün salonu, nikah salonu, tenis, sinema, gençlerin daha çok aktivite yapabileceği kesinlikle çok güzel bir yaşam alanı.
Yani bir çeşit yaşam alanı oluşturulacak orada.
İnşallah Oktay Başkanımız onu gündeme getirir. Getirdiği zaman da çok güzel mahallemize bütün mahallemize, çevre mahallemize de faydası olacak yani bununla ilgili.
Peki mahallenizde başka ne tür sorunlarınız var? Yani mahallenizde neler olmalı?
Yani mahallemizde
Altyapı sorunu var mı mesela?
altyapı sorunları muhakkak ki var ama giderilebiliyor. Sağ olsunlar, ne zaman belediyemizle ilgili efendim şurada bir sıkıntımız var denildiği zaman ertesi gün sağ olsunlar geliyorlar ve altyapı sorunu çözüyorlar. BUSKİ olsun, Yıldırım Belediyesi olsun. Onunla ilgili pek sıkıntı çektiğimiz yok. Özellikle karşılanıyor.
Talepleriniz karşılanıyor yani.
Lakin şurada bir kısım kısım bölge bölge mahallemiz büyük. Burada belli bölgelerde vatandaşlarımızın özellikle rica ediyorum, çöp atma, çöp bırakma konusunda vatandaşlarımızı ikaz edersek, bilinçlendirirsek biz bu konuda kesinlikle çok güzel şeylere sahip olacağımıza inanıyorum.
Bilinçlenmesi mi gerekir diyor.
Ama vatandaşlarımıza özellikle rica ediyorum. Çöplerimizi lütfen çöp kutularına koyalım. Boş arsalara koymayalım. Bunlar bizim elimizde olan şeylerdir. Bunlar vatandaşımızın yapabileceği şeylerdir. Maalesef %30 diyebiliyorum, net bu rakamı da verebiliyorum. %30 vatandaşımız bu konuda kısım ve bölgeler var. O bölgelerde rica daha duyarlı olmalarını istiyorum.
Olmaya davet ediyorsunuz.
Çünkü bizim burada yapmış olduğumuz çalışmada ben açık ve net söyleyebiliyorum. Yıldırım Belediyesi olarak arıyorum başkanım durum böyle böyle. Gelip baktığında mesela
Geliyor mu mahallenize Oktay Başkan?
kesinlikle geliyor, başkan yardımcılarını gönderiyor ve burada diyebildiğim zaman başkanım burada bir sorunumuz var. Sağ olsun bir iki etmeden görüyor ve ikincisine gerek de duymuyor. Doğrudur diyor, muhtarım ne diyorsa doğrudur, bir bakar mısın diyor. Geliyor arkadaşlar ve oradaki olan kötü olan diyelim ki bir alışkanlık var. Oradaki sahayı düzenliyor. Daha güzel bir yaşam alanına getiriyor. Ailelerin beraber oturabileceği, ailece oturabileceği güzel ahlak ortamıyla kalabileceği nezih bir yer düzenliyor yani. Buna şahidim, yaptık da.
Park bahçe sorunları var mı mahallede?
Gideriliyor. Var tabii ki ama tabii ki olur.
Gideriliyor. Oyun, çocuklar için oyun alanları.
Onlara göre bir tek ufak tefek şeylerimiz var yani ufak tefek.
Sizin projeniz var mı bununla ilgili?
Tabii ki olacak işte. Başkanımla bunları istişare ediyoruz. Tabii ki daha 5-6 aylık dönem var.
Vaatleriniz neydi sizin seçilirken?
Şimdi seçilirken bizim özellikle vaat derken bunlar hep bizim dediğim gibi yerel yönetimler, büyükşehirler, emniyetimiz, devletimizde olabilecek işler. Biz de bu aradaki köprüyü kurarak tek temennimiz şu. Yani mahallemde benim bir tane hastane olması, 7/24 bir hastanemiz olmasının hiçbir sakıncası yok. Ama bunun adı altında mesela şöyle bir şey söyleyeyim.
Hastane derken sağlık hizmetleri ne durumda mahallede? Sağlık ocağı yetersiz mi geliyor? Ve nüfus kaç sizin?
Sağlık hizmeti 8.000 seçmen sayımız var bizim.
Nüfusumuz çok dediniz hiç bas. 8.000 seçmen.
Şimdi burada bizim
Siz yani sağlık ocağı sayısını çoktan doldurmuşsunuz. Herhalde nüfusa göre sağlık ocağı verildiği için siz 8.000.
buradaki sağlık merkezi dediğimiz zaman 7/24
Yani siz bir hastane istiyorsunuz anladığım kadarıyla.
hastane şöyle. Yani çok amaçlı değil. Şevket Yılmaz'a bağlı, yan bağlı bir birim gibi düşünün ama 7/24 ek hizmet binası 7/24 hizmet verecek.
Birim gibi. Ek hizmet binası, ek hizmet binası gibi.
Anlatabiliyor muyum?
Neden böyle bir şey istiyorsunuz? Diğer hastanelere ulaşım zor mu?
Çünkü ihtiyaç var. Şimdi şöyle, evet şöyle bir olay var. Şimdi buradan vatandaşımız şehir hastanesine buradan bir vesait kullanıyor, dolmuş. Artı biniyor, zaman kaybı, artı gidiş. Ama buradan şehir hastanesine direkt yok.
Direkt hat yok mu?
Eğer direkt hat olduğu zaman ulaşımda şehir hastanesine, bütün doğu bölgesinden bahsediyorum, çok rahatlıkla hastanesine gidebileceği bir imkan olur yani.
Bunun için görüştünüz mü Burulaş'ta olsun, Bursa Büyükşehir Belediyesi'yle olsun?
Burulaş'a evet dilekçelerimizi verdik.
Ne dediler?
İnşallah değerlendirmede şu an cevap bekliyoruz.
Değerlen.
İnşallah olacak. Bunun yanı sıra çok önemli bir noktaya da değinmek istiyorum.
Evet.
Bursa'mızın sanayicilerimizden Sayın Faik Çelik Bey'e sonsuz mahallem adına, kendi adıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Saygı ve hürmetle kendisini buradan sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum. Çünkü mahallemize kazandırmış olduğu Faik Çelik Hizmet Sitesi mahallemize çok güzel bir renk kattı. Bütün bölgelerden Vatan Mahallesi ismi Faik Çelik olunca da geçebiliyor. Allah nasip ederse Faik Baba diyorum ona çünkü çok dost, çok güzel bir iş adamımız, çok sevgi, saygı duyduğumuz bir büyüğümüz. Allah eksikliğini göstermesin, gerçekten çok güzel bir insan. İnşallah mahallemizle ilgili Bursa olsun, bize her türlü beni arayıp bana gerekli şeyleri muhtarım söyleyebilirsiniz, yardımcı oluruz. Bu gibi sorunlarımızı sağ olsun çok önemli eğiliyor. Kendisine buradan sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Peki mahallenizde kreş sorunu gibi sorun var mı? Çalışan anneler için özellikle kreş sorununuz var mı? Çünkü bazı Bursa'da bazı mahallelerde o sorunlar söyleniyor da.
Kreşle ilgili
Sizde var mı?
şu an bizim mahallemizle ilgili 1, 2, 3 tane kreşimiz var.
Abi sizde var, sizin mahallede var.
Var. Evet, belediyemizin yapmış olduğu kreşler var. Okulun içindeki kreşleri
Belediye derken Yıldırım Belediyesi mi, Büyükşehir mi?
büyük şehrin var ama okullarımızdaki kreşleri de yerel yönetim Yıldırım Belediye'miz destekliyor.
Büyükşehir.
Güzel bir oluşum var. Şu an için bir eksiğimiz yok. Sadece tabii ki eksik kalan yerlerimiz var. Onları zamanla toparlanacak yani. Böyle aşırı bir sıkıntı olacak bir şey yok ama zamanla toparlanacak tabii ki.
Şimdi <clears throat> anlattınız, meslek edindirme kursları düzenlediniz mahallede. Kadınların ekonomiye katkı sağlaması için belediyelerle ortak projeleriniz var. Bunun dışında gençlere ekonomiyi kazandırmak için düşünceleriniz var mı? Gençler nasıl ekonomiye kazandırılırlar? Veya efendime söyleyeyim gençleri kötü alışkanlıklardan uzak tutmak için projeleriniz var mı? O da en az ekonomi kadar önemli. Çünkü gençlik dediğiniz zaman eğitim çok önemli. Bunların ekonomiye kazandırılması, meslek seçmede doğru yönlendirilmesi, kötü alışkanlıklardan uzak tutulması da çok önemli şeyler. Muhtar olarak bu konudaki düşünceleriniz nedir? Çünkü sizin mahallenizin gençliği demek, sizin gençliğiniz geleceğiniz demek bir anlamda.
Kesinlikle. Şimdi mahallemizdeki tabii ki her mahallede olduğu gibi gençlerimiz hizmet bekliyor. Ama bunu dediğim gibi kültür merkezini daim ettiğimiz zaman, yaşattığımız zaman burada gençlerimiz Kesinlikle çok faydalanacak ve bu faydalanma gençlerimizin ilerleyen hayatındaki yaşam standartlarını etkileyecek. Çünkü bu aktiviteleri yaptığımız zaman gençlerimizin çoğu buradaki kültür merkezlerine yönelecek. Bunlar için dediğim gibi başkanlarımızla gene istişare edeceğiz. Bu oluşumların bir an önce yapılmasını rica edeceğiz. Yapıldığı anda gerçekten mahallemiz çok güzel bir konuma geleceğine inanıyorum yani. Bunun yanı sıra dediğim gibi yani mahallemizle ilgili gençlerimizdeki iş bulma konusu sıkıntı. Biraz önce bahsettiğim Faik Çelik Bey, Bursa'mızın iş adamları. Bunun gibi sanayide birçok yere biz bu taleplerimizi iletiyoruz. Sağ olsun ilgileniyorlar. Bununla ilgili de çalışmalarımız oluyor. İş ihtiyacı olanlara istihdam sağlayabiliyoruz.
İşkur'la filan görüşmeleriniz oluyor mu? Mahalle muhtarı olarak İşkur'la filan görüşüyor musunuz bu konuda hiç?
İşkur'la görüşmedim. Lakin öyle bir teklif de gelmedi. Ben genelde sanayi bölgesinde olduğum için sanayide isim vermek uygun olmaz.
Yok, pek reklama girdiği için gibi.
Buradaki evet. O yüzden buradaki sanayici ve iş adamlarımızın bize destekleri çok iyi oluyor. Hepsine de götürdüğüm CV'leri değerlendiriyorlar. Gerekli çalışmaları yapıyorlar yani.
Ayrıca gençlerin işe girmesi konusunda takipçi oluyorum diyorsunuz.
Kesinlikle oluyoruz.
Takip ediyorum diyorsunuz yani.
Evet. Aynen.
Peki mahallenizde yardımlaşma kültürü ne düzeyde?
Yardımlaşma seviyesi şöyle söyleyebilirim. Tabii ki belli bir alışkanlık var mahallemizde. Bunların önüne geçeceğiz. Burada dediğim gibi mahallemiz çok eski bir mahalle. Mozaik bir mahalle. Bu mozaik olduğu için her gelen insanlar birbirine çok rahat kaynaşabiliyor. Kaynaştıkça da burada samimiyet, duygusallık, merhamet, aile ortamı çerçevesine girmiş bulunuyoruz ve herkes birbirini çok iyi tanıyor.
Adeta bir aile ortamı mı?
Burada sosyal yardımlaşmayı da bizim gene durumu iyi olan vatandaşlarımız bizlere gerekli yardımları ulaştırıyor. Biz de ihtiyaç sahiplerine iletebiliyoruz. Kaymakamımıza yönlendiriyoruz. Kaymakamımız destek oluyor. Belediye başkanlarımıza iletiyoruz gerekli ihtiyaç sahiplerine. Onlar yardımcı oluyor. Yani bu koordineli bir şekilde çalışmamızı yürütüyoruz. Pek bir eksik olacağını düşünmüyorum şu an. İhtiyaç oldukça da bize de başvuruyorlar. Biz de ilet.
Peki bu yardımlaşmada, yardımlarda belediyeden filan yardım alıyor musunuz mahallenizdeki ihtiyaç sahipleri için?
Tabii ki belediyemizin yardımları oluyor. Ama dediğim gibi yani kısım kısım belediyemiz geliyor. Kendilerine bakıyor, inceliyor. Sosyal yardımlaşmamız var belediyede. Geliyorlar, aileler kontrol ediyorlar, ihtiyaçlarını belirliyorlar. Ne gibi ihtiyaçlar var, ne gibi sıkıntılar var. Tabii bunların tespitini bize de muhtarım bir şekilde doğru mudur veya bu şekilde beraber koordineli çalışalım. Biz de gidiyoruz beraber, evet doğrudur diyoruz başkanım. İncelemeleri yapıyorlar ve ailelere kaymakamlık aracılığıyla hem maaş bağlanıyor, hem erzak gönderiliyor, yiyecek, Vesaire bunun gibi bir takım yardımlaşma oluyor tabii ki.
Şimdi sizin elinizde olsaydı mahallenizi Bursa'nın, hatta belki Türkiye'nin cazibe merkezi yapmak için sizce mahallenizin hangi özelliği ön plana çıkarılmalı?
Nasıl yani?
Yani mahallenizi daha bilinir yapmak, insanların orada oturmasını teşvik etmek için mesela bazı mahallelerin tarihsel yapı özelliği var. Sizin mahallenizin hangi özelliğini ön plana çıkartırdınız? Bir aile gibi olmanızı mı, sanayiye yakın olmanızı mı veya başka nedenler mi?
Şimdi Ali Bey, dediğim gibi Bursa'nın Vatan Mahallesi en eski bir mahallesi.
Tarih kokan bir mahalle.
Tarih kokan mahalle ve dediğim gibi başkanımızdan, milletvekilimizden, bakanlarımızdan, meclis üyelerimizden, belediye başkanlarımızın çıkardığı bir mahalle burası. Her bölgeye, Türkiye'ye hitap etti. Bakanlarımızdan da mahallemize o kadar büyük faydası oldu ki Sayın Faruk Çelik Bakanımızın okullar bölgesi yapmasındaki en büyük etkenlerden biridir. Sayın Bakanımıza buradan ayrıyetten Faruk Çelik Bakanımıza saygı ve sevgilerimi iletiyorum. En büyük katkıyı Sayın Bakanımız Faruk Çelik, işte şu an Artvin Milletvekili kendisi, sağ olsun, kendilerine buradan sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Yani bununla ilgili söylenecek hiçbir şey bulamıyorum. Gerçekten mahallemize çok
O zaman tarihi planı, tarihi yönü ön planda diyorsunuz.
çok ön planda ve gerçekten bizim burada mahallemizde herkesin birbirine saygı ve sevgi çerçevesinde bakması çok önemli. Dışarılarda öyle değil maalesef. Burada herkes gezdiği zaman birbirini tanıyabiliyor ama bir başka mahallede
Bu bile büyük bir ayrıcalık diyorsunuz yani.
çok büyük ayrıcalık.
Peki sevgi kokuyor.
Sevgi kokuyor yani. Bir de bizim burada pazarla ilgili, çarşamba pazarıyla ilgili orada bir takım inşallah başkanımızla da görüştük. Güzel Yıldırım Belediye Başkanımız Oktay.
Başkanımız derken Yıldırım Belediye Başkanı. Talebiniz nedir pazar konusunda?
Kendisiyle istişare ettik. Onlar şimdi onunla ilgili de görüştük.
Yani bir kapalı pazar alanı mı yoksa başka bir...
İşte diyorum ya, bunlar çok kısa bir süreçteyiz.
Evet.
Bu görüşme kısa oldu. Neden? En azından böyle bir 6 ay daha, bir sene daha geçsin ki oluşumları. Çünkü biliyorsunuz bazı şeyler tabii ki olumlu.
Yaklaşımı olumlu mu?
Bunlar projeyle olacak şeyler. Bir anda olacak şeyler değil. Yani bugün değil, yarın bitecek projeler değil. Kalıcı olan şeylerin güzel olması zaman gerekiyor. Onun için de bunu projelere döküp güzel fizibilite hazırlayıp o şekilde sunum yaparsak daha iyi olacak ama bunun için de zaman istiyoruz. Dediğim gibi başkanımızla da görüştüm. Kendisi bu çok sıcak bakıyor. İnşallah bu dediklerimizin hepsi Allah nasip ederse kısa zamanda olacak. Yani mücadele ediyoruz.
Umarım her şey gönlünüzce olur. Mahalleli adına da. Şimdi programımızın sonuna gelmişken son mesajınız nedir Sayın Muhtarım?
Son mesajım
Mahallenize, kısacası bütün Bursa'ya mesajınız nedir?
başta yönetimler, başkanlarımın hepsine saygılarımı sunuyorum. Bunun adı altında Vatan Mahallemizi bütün halkıma sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sabır istiyorum. En güzel şekilde, en güzel mahallemiz, diğer mahalleler hepsi güzel. Bizim mahallemiz de çok güzel olacağına inanın. Güzel şeyleri başaracağız hep beraber. Allah'ın izniyle. Sadece zaman istiyorum. Zaman, zaman. Bu zaman içinde güzel bir oluşum yapacağız, gerçekleştireceğiz hep beraber, el birliğiyle. İnanıyorum ve sizlere çok teşekkür ediyorum.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir Mahalleler Konuşuyor programının daha sonuna geldik. Bir sonraki programda başka bir mahalleyle karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.